O günlerin şartlarına bir bakalım. O günler yedi düvelden saldıran karanlık güçlere karşı gençlerinin birçoğunu başta 93 Harbi olmak üzere Trablusgarp'ta, Balkan Harplerinde, Kafkasya'da, Hicaz'da, Yemen'de, Çanakkale'de kaybedildiği, kadın, çocuk, ihtiyar ve sakatların oranının yüksek olduğu, yoksul düşüldüğü, ayağına giyecek çorabın, yiyecek ekmeğin, atacak kurşunun bulunmasında sıkıntı çekildiği, kaderinin masa başında çizildiği, toprağının galip devletlerce büyük bir iştahla paylaşıldığı, bu milleti hesaba katmadan hesapların yapıldığı günlerdi. Yine o gün bağımsızlığımızın sembolü olan bu bayrağın kazanılması uğruna sadece Çanakkale'de ülkemizin geleceği olan zamanın okumuşunun, yazmışının ve bilim ehli insanların da aralarında olduğu 250 bin insanımızın şehit olduğu, insanlıktan nasibini almamış, yırtıcılıkta sırtlanları geçmiş toplumların bir damla petrol, bir damla kan anlayışına karşı onurlu bir mücadelenin verildiği günlerdi.
Misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte dünyaya gel.
Nurgül kim Nurgül?
Nurgül kim? Nurgül kim?
Nurgül Özdemir.
Geç, geç,
Gel kızım gel. Biraz, biraz Nisan Nur.
Nurgül kim?